Herkese merhaba. Bugünkü podcast'imizin konusu Yaşar Kemal'in Ağrı Dağı Efsanesi adlı romanı. Öncelikle Yaşar Kemal'in edebi tarzından bahsetmesi için sözü Bengüsü arkadaşıma bırakıyorum.
Yaşar Kemal Çukurova köylüsünün yaşam mücadelesini günlük yaşantısı içinde ele alan bu ele alan bir yazardır. Bu öyküler insanın doğayla ve toplumla ilişkilerini, tutkularını, korkularını, acılarını, düşlerini, kimi zaman olayların ardındaki iz düşümlerini şiirsel bir dille yansıtır. Öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimlerini iç içe kullanan yazar, sürükleyici bir anlatım yakalar. Öykülerin mekanı genellikle Çukurova ile Toroslar'daki köy ve kasaba çevresinden seçilmiştir. Son hikayelerde köy ve kasabadan kente yöneldiği görülür. Öykü kişileri mekandan da anlaşılacağı üzere köylüler, işçiler, köy ve kasaba eşrafı ile aydınlardan oluşur. Eserlerinde halk dilinden e, kelimelere, deyim ve atasözlerine geniş yer vermiştir. Destan, masal anlatma e, geleneğine dayanan roman dili şiirselliğini dere cümlelere olan düşkünlüğünden almaktadır. E, şimdi ise e, özetten e, bahsetmesi için lafı Gülsün arkadaşıma veriyorum.
Evet, teşekkür ederim. Ee, kitaptaki olaylar aslında ana karakterimiz olan Ahmet'in evinin kapısına gizemli bir atın gelmesiyle başlıyor. Çünkü e, bu törede eğer bir at kapınıza gelirse ve üç kere onu dereye bıraktığınızda at tekrar size dönerse aslında at sizi seçmiş oluyor ve padişah dahi gelse bu at geri verilmiyor ve bu olay o bölgenin namus meselesi sayılıyor. Fakat e, bu kapımıza gelen, Ahmet'in kapısına gelen at e, bu bölgenin hanının atı ve han bu töreden her ne kadar haberdar olsa da atını Ahmet'e bırakmayı reddediyor ve ona dile benden ne dilersen diyor atını geri almak için. Fakat Ahmet bunu reddediyor. Bütün köy halkı bunu reddediyor. Bunun sonucunda paşa Ahmet'i ve yakın arkadaşlarını tutukluyor. Fakat bu olan olayın doğru olmadığının, Ahmet'in yanlış yaptığının farkında olan hanın kızı Gülbahar Hatun, Ahmet ve arkadaşlarıyla yakından ilgileniyor. Onlara en güzel yemekleri götürüyor zindana. Bu gelip gitme muhabbet sırasında Ahmet ve Gülbahar birbirlerine sevdalanıyorlar.
Bu, bu, bundan sonra e, Gülbahar sevgilisi Ahmet için bir çözüm yolu aramaya başlıyor ve e, o bölgenin en iyi demircisi olan Demirci Hüso'dan ona yardımcı olmasını istiyor. Demirci Hüso ona atı bulacağına söz veriyor ve atı geri getiriyor. Fakat Han zaten çok öfkeli olduğu için Ahmet'i bırakmayı reddediyor. Onu idam etmeye kalkıyor. Bunun sonucunda e, çocukluğundan beri ona karşı hisler beslediğini bilen Memo'ya Gülbahar bir teklif götürüyor. Diyor ki dile benden ne dilersen, Ahmet'i yeter ki kurtar. Ve Memo onun birkaç tel saçından gayrı hiçbir şey istemediğini söyleyerek e, Ahmet'i kaçırıyor. İki, e, Gülbahar ve Ahmet bir, bir, birlikte kaçtıktan sonra gidip bir e, kaleye sığınıyorlar. Hoşap Kalesi'ne sığınıyorlar. Fakat e, Han onların geri gelmesini istiyor. Onları evlendireceğini söylüyor. Onları çağırıyor fakat aslında evlendirmeye niyeti yok. Ama onları gör, onlar gelirken onlarla birlikte gelen kalabalığı, onların peşine takılan yöre halkını görünce Han bunlar isterse biz bu sarayı bizim başımıza yıkarlar diye düşünüyor. Ve tamam diyor, Ahmet eğer Ağrı Dağı'na inip çık- çıkıp inmeyi başarırsa ben kızımı onunla evlendireceğim diyor. Herkes beklemeye başlıyor. Ee, Ahmet bu zorlu görevi yerine getiriyor. Ardından bunları görkemli bir düğünle evlendiriyorlar. Bu evliliğin ardından Ahmet Gülbahar'ı bırakıp gidiyor ve kitabımız burada sona eriyor. Şimdi lafı dönemin özelliklerinden ve töreden bahsetmek üzere Bengüsü arkadaşıma bırakıyorum.
Teşekkür ederim. E, kısaca dönemden e, bahsetmek gerekirse, kitap e, Osmanlı döneminde geçmektedir. E, karakterlerimizin yaşadığı bölge e, zalim ve e, şımarık bir paşa tarafından e, yönetilmektedir. E, halk fakirdir ve e, geleneklerine, töre, e, törelerine sadıktır. E, bunu da zaten örnek olarak e, Gülsün'ün de özetle bahsettiği gibi bir at uğruna e,
Savaşı, neredeyse savaşa girmeye göz almalarını örnek verebiliriz.
evet, kesinlikle.
Mesela bunun dışında e, Ahmet ve Gülbahar Hoşap Kalesi'ne sığındığında Hoşap Bey'i onları geri vermeyi reddediyor ve neredeyse savaşın eşiğine geliyorlar yine de.
Evet. Çünkü bu bir töreydi. Hani
Aynen bu töreyi bozamayacakları için.
eğer kalemize birisi sığınırsa, yani isterse tüm cihan bir olsun, geri verilemez.
Geri veremeyiz.
Ee, Yani o kişi yalnız bırakılamaz.
Evet, zaten burada önemli başka bir detay, insanlar bu törenin etrafında birleşip saraya akın ettiklerinde kitapta bir bölümde şeyin farkına varıyorlar. Eğer biz her sorun yaşadığımız bölümde böyle bir araya gelip gidersek onların yanına bize karşı koyamazlar çünkü çok kalabalığız.
Heh, evet, kesinlikle.
Biz halk olarak aslında biz güçlüyüzü fark ediyorlar.
Evet. Yani birlikten, evet.
Kuvvet doğar.
E, şimdi ise e, ana karakterlerimizden biraz bahsedelim.
Tamam.
Aslında ana karakterlerimiz belli. İşte evet, Ahmet, Gülbahar, yan karakterlerimiz işte Memo, Sufi, Yusuf, Mehmet Han, Mah- Mahmut Han.
Gülbahar ve Ahmet Han. Evet. E, Sufi'ye de az önce değinmeyi unuttuk, pas geçtik.
İşte
Sufi şey, Ahmet'in yakın arkadaşı.
ha, evet.
Birlikte e, müzik yapıyorlar zindanda. Türküler söylüyorlar, ağıtlar yakı- yakıyorlar.
Tabii yaşı biraz üst, yani yaşlı ee, ve daha böyle bilgili, gö- görmüş geçirmiş bir karakter.
Evet, biraz daha olgun bir karakter. Evet, aslında Dede Korkut'a benzeyen bir karakter belli bölümlerde.
Evet. Ama Ahmet daha gözü kara.
Evet, Ahmet daha çok böyle savaşçı, genç, töresine bağlı bir karakter. Yani e, düz mantık aslında yani.
Evet. Aslında Ahmet bir bu kitapta alegorik bir karakter. Öyle değil mi?
Evet.
Ee, yani burada aslında bu kitapta, bu efsanede Ahmet bir bir e, toplumu, bir halkı e, temsil ediyor.
Aslında evet, Doğu Anadolu bölgesinin düşünce yapısını temsil ediyor.
Evet.
Yani töreye verdiği önem olsun, kitabın sonunda hani namus meselesi yüzünden Gülbahar'ı terk etmesi olsun, atına olan düşkünlüğü olsun.
Evet.
Pek çok konuda aslında e, kitap bize Ahmet üzerinden Anadolu halkının yaşamı, fikirleri, olayları e, yorumlama, aynen do- olayları yorumlama şey e, anlayışı üzerinden bilgi veriyor.
Düşünce dünyası, değer dünyası. Evet. Ee, peki Gülsün, bu Mahmut Han'ın tutumu hakkında ne düşünüyorsun? Çok, bence Mahmut Han biraz e, şey bir karakter. E, aşağılık kompleksi olan bir karakter.
Bence Mahmut Han sarayda yaşadığı için halktan kopmuş. Aslında Mahmut Han'ın kökenine baktığımızda dedesi ve kendisi, babası hep o bölgedenler. Aslında hanedandan falan değiller ama zamanla halktan uzaklaşmış ve o saray ihtişamının içinde kibre kapılmış bir karakter. Bence burada enteresan olan Gülbahar'ın e, halkın içinde yaşaması, halktan herkesi tanıması, onlarla birlikte olması ve babası bu yanlışı yaptığında babasına her ne kadar söylemeye cesaret edemese bile burada bir yanlış olduğunu anlaması gerçekten enteresan. Yani Gülbahar zaten kitapta çok gözü kara bir karakter olarak.
Gülbahar hani daha gözü kara ve aslında daha mantıklı bir karakterken hani Ahmet'le e, girdiği yol E, mantıklı bir yol değil.
Yani evet, kalp yolu aslında.
Evet, yani aslında sevdası gözlerini kör ediyor.
Ve e, kitapta aslında Ahmet'le tanışana kadar karakter hakkında çizilen portreden aslında böyle bir adım atacağını çok da beklemiyorsun.
Evet. Ee,
E, şimdi biraz ben Memo karakterinden bahsedelim istiyorum. Çünkü Memo karakteri her ne kadar çok uzun uzun anlatılmış olmasa da aslında kitaptaki kilit karakterlerden biri sonuçta.
trajik bir sonu var.
Trajik bir sonu var ve aslında aşkı için yaptığı fedakarlıkla bütün olay örgüsünü etkiliyor.
Evet, aslında Memo e, işte insanları hani zindana atan e, ve kafaların kafa kellesini e, uçuracak e, kadar e, zalim e, görünen bir karakter olmakla beraber e, aslında Gülbahar'ı çok saf duygularla seviyor ve e, bu yolda da aslında bu yolun çıkmaz bir yol olduğunu bile bile, yani mantıklı olmadığını bile bile e, bu yolda ilerliyor. Aslında burada e, Gülbahar'a olan sevdası Memo'nun gözünü kör etmiş durumda.
Evet.
E, bu karakterden bunu beklemezsin yani.
Ya ben aslında bekliyordum.
Aslında, aslında e, şöyle e, bu tarz karakterler hani dışarıdan daha e, sert görünürler. Ama e, Memo bizi şaşırtarak aslında çok e, duygusal bir karakter e, olduğunu gösterdi.
Ve yani Gülbahar ondan Ahmet'i kaçırmasını rica ettiğinde de ona bütün altınlarını, her şeyini götürdü ve hiçbirini istemedi. Sadece Gülbahar'a bir iyilik yapmak için bunu yaptı ve hiç böyle kıskançlık yapmadı, kimseye kötü davranmadı ve sonunda bile bile aslında Gülbahar için ölüme atladı.
Aslında bu durum akıllara bence şu soruyu getiriyor. E, Ahmet'in yerinde Memo olsaydı Memo Gülbahar'ı bırakıp göle dalar mıydı?
Dalmazdı.
Yani burada, yani şimdi burada hangisi gerçek aşk?
Memo'nunki.
Bence Memo'nun aşkı Gülbahar, yani Memo'nun Gülbahar'a olan aşkı
Daha gerçek bir aşk.
gerçek ama Gülbahar'ın da Ahmet'e olan aşkı çok gerçek. Çünkü ee, kız hani prenses, e, belli bir düzeni var, bir hayatı var, bir saygınlığı var.
Ve bunların hepsini Ahmet için bırakıp gidiyor aslında ve Ahmet
Evet, evet. Canını kaybetmeyi bile göze alıyor.
Ahmet çok basit bir, yani yanlış anlaşılma denemez buna. Ahmet ne olduğunu gayet iyi biliyor ama çok iyi bir, çok küçük bir problemden dolayı kızı terk edip gidiyor ve onu gerçekten sevdiğini söylüyordu aslında.
Evet, aslında dediğimiz gibi yani Ahmet'in bu davranışı Hani o toplumun e, evet toplumun bir yansıması, hani namus kavramına vermiş olduğu önem mi bence temsil ediyor.
Aslında toplumun bir yansıması, evet. Kavramı, evet.
Ee, evet, şimdi ise biraz da kitabın dilinden bahsedelim istiyorum. Ee, kitap sürükleyiciydi genel anlamıyla.
Evet, genel olarak zaten duru bir Türkçe ile yazılmış.
Anlaşılırdı.
Anlaşılırdı. Bazı böyle yöresel e, öğeler vardı, deyimler vardı. Ama onun dışında gayet anlaşılır bir kitaptı. E,
Ama e, ben açıkçası birkaç defa hani e, bilmediğim kelimelere rastladım. Yöresel olan işte e, aslında günümüz Türkçesinin e, bir farklı versiyonu olan kelimelere de rastladım.
Anadolu'da konuşulan bir versiyonu gibi.
Evet. Evet.
Evet, bazı İstanbul Türkçesinden ayrıldığı noktalar vardı ama ama bu bence yani olayı yansıtma, coğrafyayı yansıtma konusunda e, gerekli bir kullanım.
Tabii olan bu tarz şeyler. Kesinlikle.
Ama onun dışında kitap gayet akıcıydı. Yani mesela bir oturuşta bitirilebilecek bir kitaptı. Ben yani bir iki kere de kitabı okudum ve bitti.
Yani kitap hani dediğimiz gibi bir oturuşta bitirilebilecek bir kitap olduğundan dolayı e, kitabı okumam uzun sürmedi.
Evet, yani şöyle aslında dili, dili duru ve anlaşılırdı fakat bence edebi yönden de okuyucuyu son derece tatmin ediyordu. Yani anlatımı olsun, işte yer verdiği deyimler, işte benzetmeler. Yani çok ağır değildi ama edebiydi.
Ee, işte simgesel ve alegorik bir romandı da ayrıca. O yüzden ben açıkçası kitabı çok beğendim.
Kitabın dilinden bahsetmişken ben kitaptaki resimlerden de bahsetmek istiyorum aslında.
Evet, kesinlikle.
Çünkü kitaptaki resimler Abi, ressam Abidin Dino tarafından hazırlanmış. Abidin Dino'dan kısaca bahsetmek gerekirse aslında Türk çağdaş resminin öncülerinden ve karikatürist kimliği de var. Zaten e, bu ikisi birleşince e, kitaptaki olayları özetleyen küçük böyle karalama şeklinde resimler ortaya çıkmış. Ve bence kitaba çok tatlı bir hava katmış.
E, açık konuşmak gerekirse ben ilk başlarda resimleri hiç beğenmedim. Daha doğrusu beğenmemekten kastım e, bana çok hitap etmedi. Ben e, açıkçası sanırım bir tık korktum da resimlerden. E, evet, gerçekten korktum. E, ve aslında o resimlerin üstünü kapatarak okudum kitabın birçoğunu.
E, ama sonrasında e, şunu fark ettim. Hani e, o resimler birazcık da karikatür şeklinde çizilmiş ve aslında e, o karakterlerin hani simalarını e, yansıtmaktansa daha çok o olayı, o hareketleri, o beden dilini, o an karakterler ne yapıyorduyu bize yansıtmaya çalışmış Abidin o resimlerle. Ve e, aslında biraz da e, e, okurun hay- hayal gücüne bırakmış.
Evet, sadece bir an olarak göstermiş aslında nasıl olabilir şeklinde.
E, karakterlerin karakterlerin simalarını. Evet. E, yani sadece aslında hani o an ne yapıyorlardı? Yani işte genel e, olarak işte vücut hatları nasıl gibi.
Evet, mesela ben e, a, kitabı okurken aslında Ahmet'i falan ilk hayal ettiğimde daha günümüzdeki insanlara benzer bir görüntü hayal etmiştim ama Abidin Dilo'nun resminde gayet böyle e, nasıl diyeyim böyle yapılı, işte bütün karakter öyle, karakterler öyle böyle sakallı, bıyıklı.
Aslında hepsinin benzer çizmesinin bir sebebi de aslında, e, okurun hayal gücüne bırakması olduğunu düşünüyorum.
Bence bölgeyi yansıtması, yansıtmak istemesi de olabilir. Yani şey bölgedeki insanların genel görüntüsünü, genel yaşam tarzını. Bence orada bir benzeşme var.
Yani
Tamam, yüz hatları net değil ama biçim olarak bence öyle bir çaba var orada.
tabii ama hani orada bir hani ressam olarak da sonuçta bir kitap okurken e, bence e, en önemli şeylerden birisi de e, hayal edilebiliyor olması. Yani
Tabii ucunu açık bırakmış, onu benim de bir itirazım.
evet, ucu açık bırakılmış bence resimler.
İstersen kitap hakkındaki düşüncelerimize geçelim.
Olur. E, kitabı açıkçası beğendim.
Evet, ben de aslında kitabı genel olarak beğendim. Anlatıcılığı olsun, işte Doğu Anadolu'daki töre hakkındaki verdiği bilgiler olsun. Yani o bölgenin yaşam tarzını, o dönemin sosyolojisini edebi bir biçimde aktarmış ve hem aslında romantik diyebileceğimiz bir aşk hikayesi doğmuş. Aynı zamanda da bu bölge, evet, bir efsane doğmuş ve bu evet aynı zamanda bir efsane doğmuş ve e,
Bir efsane doğmuş. E, yani onun dışında hani e, kitap aslında e, içerisinde birçok hani sembolleri de barındırıyor ve
evet sosyal mesajlar içeren de bir kitap. Mesela e, halkın o biz bir araya gelirsek istediğimiz her şeyi başarabiliriz demek ki dediği bir aydınlanma var orada.
evet, evet.
Yani orada aslında belki okuyucuya da bir çağrı yapılıyor olabilir.
Yani evet, onların dışında sembolden de kastınız hani karakterler üzerinden de aslında o e, halkın o, o Dönemin ve o bölgenin sosyolojik yapısı hakkında da bizlere bilgiler veriyor.
Evet, yani Türk halkı nasıl yaşar aslında Doğu Anadolu'da insanlar neylere önem verir, neyler...
İşte töreler, gelenekler nedenle önemli, namus kavramı onlar için ne ifade ediyor?
Evet.
Ee, bundan dolayı aslında kitap e,
Güzel, bilgilendirici ve hikaye de güzel aslında.
evet yani bize bir resim çiziyor bununla, bununla ilgili.
Ama açık konuşmak gerekirse ben kitabın sonundan çok tatmin olmadım. Yani şöyle, insanı aslında beklediğinin dışında bir son veriyor kitap.
Evet, bu da işte bir efsane olmasında bir özelliği bence. Yani evet, ben de tatmin olmadım ama bu bir roman olsaydı ya da e, gerçek hayatta yaşanılabilecek bir olay olsaydı tabii ki e, hiç hoş bir son değil. Ama bu bir efsane olduğundan dolayı e, bence yani kabul edilebilir bir son.
Evet. Evet, e, podcast'imiz bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir.